Haydi söyle. Ben ömrümce bu anı bekledim. Bana baba de.
Selamun aleyküm.
Ne oluyor lan? Nasıl girdin sen içeri?
Ya ben bundan sonra aradığın her taşın altından çıkacağım.
Polis!
Olursa niye edersiniz Uzunkaya?
Neredesiniz lan?
Ya bağırma. Kapat şu kapıyı. Kimse bilemez sen şu anda. Sen hele imzala bakayım şunu.
Ne lan bu? Ha? Hüseyin'le Veysel'i de böyle mi dize getirdin? Ben onlara benzer miyim Devran?
Biliyorum. Ben de hepinizin yeri ayrı. İmzala. Alaz Oteli üstüme geçirdiğine dair belge. Ha tabii. Bir de bunu imzaladıktan sonra şikayetini geri çekeceğim. İmzala.
Lan sen kendini ne sanıyorsun tırrek? Adamları yanına çektin diye senden korkacağım mı sandın?
otuz saniyen var Uzunkaya. Bu belgeyi imzaladın imzaladın. Yoksa bir ömür hapislerde çürüyeceksin.
Öyle mi? Hangi suçtan? Baklava mı çaldım? Alayı da Rıfat'ı da bu yüzden öldürdüm. Şimdi olsa yine öldürürdüm. Her şeyi anlattım işte. Bana hak ver demiyorum ama sen de beni anlamaya çalış.
Açılın, yol verin.
Şimdi seçim yapma sırası sende. Yavuz Uzunkaya.
Devran Alaz, kıpırdama, tutuklusun.
Kıpırdamıyorum zaten. Buyurun.
Buyurun tabii ama kocamın tutuklanmasını gerektiren bir sebep yok bence. Değil mi?
Bir yanlışlık olmuş memur bey. Ben şikayetimi geri alıyorum.
Nasıl yanlışlık?
Beni bıçaklayan Devran değildi. Ben öyle sanmışım.
Kimdi peki?
Bilmiyorum.
Ne saçmalıyorsun kardeşim sen? Ha? Çocuk oyuncağı mı bu? Hem bizi oyalıyorsun hem de adamı boş yere ateşe atacaktın. Sizin yerinizde olsam şikayetçi olurdum.
Yok ya, olur mu öyle şey? Yaralı adam şimdi. Belli ki bunun <laughs> kafası da biraz çalışmıyor. Yani ben asıl yani bunu benim kayınpederim yapan Yüce Rabbime yani Allahu Teala'ya şikayet ederim yani.
Anlaşıldı. Sizin işler karışık. Yalnız bir daha böyle aile meseleleriniz için polisi meşgul ederseniz ikinizi de alırım içeri, haberiniz olsun.
Haklısınız memur bey.
Heh, daha işimiz bitmedi Uzunkaya. Evet. Şikayetini geri çektin. Ben de otelimi geri alayım. Şuraya bir imza rica edeceğim. Ama şuraya.
Hiçbir şey kazanmadın damat. Sakın kendini kandırma. Çekilin lan.
Harun ne acele? Hayırdır ya, nereye? Hasta adamı bu halde bırakacak değiliz. Sen şimdi gidersin yaralı yaralı intikam falan almaya kalkarsın. Olmaz öyle. Biz seni bir süre misafirimiz edeceğiz.
Devran bak.
O kadar uzun boylu değil Devran. Alacağınızı aldınız. Bırakın Yavuz'u.
Tamam bırakın.
Emin misin bacanak?
Bilemedim. Tamam tamam bırakın.
İyi madem.
Elbet senin de hesap günün gelecek damat.
Devran şimdi her şey bitti mi yani? Şimdi ne yapacağız?
Ya kızım az önce bir zafer kazandık, farkında değil misin? Ya biraz bunun tadını çıkaralım Allah aşkına. <laughs>
Hepsini pişman edeceğim. Ayaklarıma kapanacaklar lan ekmek ye. Beni oyuna getirmek neymiş göstereceğim.
Gel otur abi, yaralısın abi.
Bırak lan bırak. Sen anlat hele, ne oldu otelde?
Adam yığdılar abi. Çocuklar karşı çıkmak istedi ama işte sonuç ortada.
Hepsi mi?
Sinan'la Ferhat kaldı. Sinan o Devran'ın jakasına kandı ama Ferhat sağlamdır, merak etme. Besler bizi içeride. Her adımını biliriz alazların.
İyi. Zamanı gelince bize sadık olanlar ödülünü alır. Geri kalanlar doğdukları güne lanet okuyacaklar.
Yapma Yavuz. Öfkenin ateşini tutan ilk kendi yanar oğlum.
Ben zaten yanarak doğdum ana. Şu hayatta tutunacağım kimse kalmadı. Aha bir bu öfke bırakmadı beni.
Ben senin yanındayım. Sen yalnız değilsin oğlum. Bak sana söz, ne kaybettiysek beraber gene kazanırız. Sen ilişme Azize'ye, ben son nefesime kadar bu eli bırakmam.
Sen düşmanını unuttun Hamiyet Hanım ama ben unutmadım. Madem savaş istiyorlar savaşırız. Bu işi Kevi çözecek.
Sakın Yavuz. Kevi sadece Alazları mı bitirecek sanıyorsun? Azize'yi de öldürecek. Azize senin kızın.
Ben Azize'ye el uzattım ama o tutmadı. Elbette cezasını çekecek. Ama Kevi'den değil, benim elimden. Hasan'a da diyeyim. Oğlunun değil, düşmanının yanında duracaksan hiç durma burada, hemen git. Kimse seni zorla tutmuyor.
Benim bir yere gittiğim yok. Şimdi sinirlisin, öfken taze. Sabah ola hayrola. Sonra konuşuruz.
İyi. Evine hoş geldin. Bir ihtiyacın varsa da söyle, çocuklar hemen halletsin. Ben biraz yorgunum, oturacağım.
Allah'ım sen bizi kevi şeytanın şerrinden koru ya Rabbim.
Malıma çökersiniz ha? Bunun hesabını vereceksiniz çakallar.
Ne yapıyoruz abi?
Madem damat özel bir yemek daveti veriyor, bize de icabet etmek düşer değil mi? Gerçi çağrılmadık ama görelim bakalım şu daveti. Görelim de nasıl bir oyun kuruyorsa oyunu tersine çevirelim. Adamlara söyle otelin etrafını sarsınlar. Özellikle de şu arka kapıyla sağ taraftaki personel girişini iyi tutsunlar ha. Önce Devran'ı, sonra da Azize'yi alacağız.
Sen personel girişini tut. Gökhan, arka kapı sende. Mert, Kerem siz de bizle gelin.
Ne oluyor lan burada? Ne Balos.
Her yerdeler abi. Ne yapacağız?
Ortalıkta bu kadar aynasız varken çatışma çıkartamayız.
Oho, Zunkay hoş geldin. Vallahi kaynana seviyorum seni ha, gel. Yemeğe denk geldin. Bir ikramlarımızdan tat. Ağzına iki helal lokma girsin.
Böyle kurtulacağını sanıyorsun değil mi? Sonsuza kadar polislerin arkasına mı sığınacaksın Devran?
Kevin'in etekleri altına sığınmaktan iyidir.
Ben kimsenin ardına sığınmadım. Sadece verdiğim paranın karşılığını istedim mi? İstediğimi de alacağım.
Sen en başta Kevi'den medet umarak hata yaptın. Şimdi çık bakalım işin içinden çıkabilirsen.
Ben çıkarım merak etme de. Sen girdiğin o işin içinde yok olup gideceksin Devran.
Sen hastanede can çekişirken ben sana merhamet ettim biliyor musun? Senin gibi bir adamın bile yaşamaya hakkı vardır diye düşündüm. Hatta belki bir gün seni anlayabilirdim bile. Ama anlamam için, bütün bu yaptıklarını affetmem için ufacık bir şansın vardıysa bile Kevi'ye giderek onu da tamamen kaybettin. Sen hayatımda gördüğüm en aşağılık insansın. Kevi'den bile daha aşağılıksın.
Bir. Sakin, sakin. Yemeğimiz gece yarısına kadar devam edecek. Bekleriz.
Gidiyoruz.
Ulan sizin yapacağınız iş. Ben. Hani lan yalnızdı bunlar otelde. Bütün oteli polisle yığmışlar, sizin haberiniz yok.
Bilirsin arabaya geç.
Ne işin var senin burada ana?
Asıl senin ne işin var Yavuz? Öz kızını öldürmeye mi geldin?
Ana boşuna uğraşma artık, beni durduramazsın. Sana söyledim. Azize'nin çok canı yanacak ama ölmeyecek.
Ben senin canın için ağladım. Dualar ettim. Allah'ım seni bana bağışlasın diye yakardım.
Ne için? Ne için?
Ana!
Torunumun canını yakasın diye değil. Sen de kendine gel Yavuz. Kevin'in silahı olma. Eğer o çocukların başına bir şey gelirse, andım olsun ki seni kendi ellerim.
Kevi ana arıyor beyim.
Alo. Geliyorum Kevi ana.
Yok, geri gelecekler Devran. Yani gece değilse sabah, sabah değilse akşam yine gelecekler.
Şş, tamam sakin ol. Yok elbet gelecekler ama buraya değil. Tamam korkma sen.
Ne, ne demek o? Yoksa eve mi Devran? Çocuklar evde.
Ya dur sakin ol. Korkacak bir şey yok. Bak kimse zarar görmeyecek. Tamam var bizim de bir planımız. Bana güvenmiyor musun?
Buyurun beyim.
Mesut Azize'yi eve götür oğlum.
Hayır olmaz, ben seni burada bırakmam.
Gideceksin. Bak korkma. Hem burada kaç kişiyiz ya biz? Polisler de var. Bize burada hiçbir şey yapamaz. Hadi sen eve git. Bak çocuklar merak etmesin. Hem sen onların yanlarında dur ki senden güç alsınlar. Hadi görüşürüz canım.
Neden oğlunuzun yanında değilsiniz Hamiyet Hanım? Yoksa onun silah zoruyla yapamadığını konuşarak yapmak için mi geldiniz?
Ben senin yanındayım Azize. Yavuz'un yanında dururken de senin yanındaydım. Ben sadece bu iş kan dökülmeden çözülsün istiyorum. Ama ne Yavuz dinliyor ne de Devran. Yavuz artık Kevin'in yanında. O ne derse onu yapacak. Beni dinlemiyor. Ama belki Devran seni dinler.
Devran'ın sağduyuya ihtiyacı var. Ve o da bir tek sende var Azize.
Mesut, arabayı getirir misin? Geleceğim ben de.
Tamam.
Kevin'in nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ne yapacaksın sen onun yerine Azize?
Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz?
Kızım senin ona gücün yetmez bak. Aklından deli deli şeyler geçiyor.
Güç kullanmayacağım. Sağduyumu kullanacağım. Ona edecek iki çift lafım var.
Dinlemez.
Dinleyecek. O kadın benden alacağını aldı. Bundan sonra bizden hiçbir şey koparamaz, izin vermeyeceğim.
Azize.
Hamiyet Hanım. Bakın gerçekten benim yanımdaysanız, gerçekten bana yardım etmek istiyorsanız bana Kevin'in nerede olduğunu söyleyin. Gidip konuşacağım.
Bizim çiftlikte.
Ne? Nasıl bir de o kadına evinizi mi açtınız siz?
Davet bekler mi o yılan sanıyorsun sen? Geldi çöreklendi çiftliğe. Azize bak sakın kızım. Sakın tek başına gelmeye kalkma.
Tek başıma gelmeyeceğim. Yeğenini de alıp geleceğim ziyaretinize.
Bunların canını bağışlamakla hata ettik demek. Devran'la Azize'nin canı Alazların malı kadar mühim değil demek. Ben bugüne kadar ömrü hayatımda bir hatayı iki kere tekrar etmedim.
Çıbanın başı asıl Devran Kevi Ana. Suçlu o.
Sahip çıkaydın o vakit kızına. Anlaştığımız gibi oteli alacaksın, Devran'la Azize'yi bana getireceksin. Gerisine karışma.
Kızımın cezasını kesmek babası olarak bana düşer Kevi Ana.
Hem benim yanımda mısın, karşımda mısın Uzunkaya?
Yanındayım tabii.
O vakit ne dediysem o. İkisinin de canlarını kendi ellerimle alacağım.
Lan sen benimle geçiyorsun şerefsiz. Nasıl haberin olmaz lan? He? Bilerek söylemedin değil mi? Ona çalışıyorsun. Eğer ben de Yavuzsam senin o çiğ çiğ çiğnemezsem.
Yalanın varsa çek vur abi. Kaç kişiye sordum. Herkesle konuştum. Mutfağı bile kontrol ettim. Kimsenin haberi yoktu. Herkesten gizlemişler bu polis balosunu. Ne olduysa on dakika içinde oldu. Ben daha haber veremeden siz geldiniz zaten.
Lan bak son bir şansın var Ferhat. Bak bir hata daha yaparsan seni alnının ortasından vurup mundar etmem, ligme ligme doğrarım. Bir sonraki hamlesini ne yap et öğren. En doğru kararı verdin ana. Ne yalan diyeyim sevindim.
Ama sen yapmadın Yavuz. Yapamadın.
Bütün oteli polisle doldurmuş Kevi ana. En ufak bir hareket hepimizi yakardı.
Kalktın yani. Ananın eteğine saklanıp buraya geldin. Tüh senin adamlığına.
Kevi ana.
Polisi bahane etme. Koca otel bir köşeye çekip sıkamadın mı kafalarına?
İyi ki sıkmadın. Ya hastanede polislerin arasında başımızda onca dert varken vakti midir?
Neyin vakti olup olmadığını sana mı soracağım Hamdiye?
Bundan sonra senin oğlun benim. Ben neyi ne vakit istersem o vakit yapacak. Şimdi al adamlarını, içinde kim var kim yok bakmadan o oteli başlarına yak.
Yavuz Bey'im Ferhat. Ferhat aradı. Devran buraya baskın yapacakmış. Adamları Beykoz'daki eski santral arazisinde topluyormuş.
Vakti miymiş Hamiyet, gördün mü neden acele ettiğimi? Düşmanlarına nefes aldırırsan o nefesi senin soluğunu kesmek için kullanır.
Eski santral arazisi ha?
Abi hızlı davranırsak oradan önce çökeriz tepelerine. Birkaç adamıyla Kavaklı Tepe'ye silah almaya gideceklermiş.
Yavuz, Yavuz, bunlar hep senin iş bilmezliğinden. Merhamet senin sonun olacak.
Merak etme Kevi Ana, asıl sonu ben yazacağım ben. Haydi adamlarla buluşmadan avlayalım şunları. Ben seni devran belasından kurtaracağım ama sen de Azize'ye ilişmeyeceksin Kevi Ana. Kendi ayağıyla geliyor işte. Ben onun canını nasıl yakacağımı biliyorum. Var aklımda bir şey. İzle gör.
Söyle torununa gelsin bakalım Hamiyet. Madem bu kadar istiyor, kendi ayaklarıyla eceline gelsin.
Bak ana, bu gelecek olan senin düşmanın değildir. Benim torunumdur. Benim kanımdır, canımdır. Kız bir sulh yolu bulalım diye geliyor. Alazlar için önünde durmam. Ama Azize için.
Karşımda duracak olan mezarını kazsın da gelsin Hamiyet.
Haydi acele edin haydi.
Arabalar.
Sakın kendi başınıza hareket etmeyin. Bekleyin. Bekleyin.
Dagmat! Baskın yapacaktın öyle mi? Ama bak, baskını kim yaptı?
Demek aramızda hain var ha? Onu bulursam var ya.
Ya dur sen zahmet etme, o da burada.
Ama onu sana yedirmem. Ee, ne yapacaksın şimdi? E damat anlattık işte sana. Buraya kadarmış. Bitti.
<laughs> Ben bitti demeden bitmez Uzunkaya. Hala öğrenemedin lan.
Lan siz daha
Bundan sonra casusluk yaptıracağın adamı daha akıllıca seç. Daha ilk günden köstebek olduğunu biliyordum bu şerefsizin.
Tamam hemen halledelim.
Ya bak oğlum yok. Dur. İşimize yarayacak o.
Bu herif polisleri çağırdığımızda söylerse?
Bu planı sadece üçümüz biliyoruz bacanak. Eğer planım işlerse Yavuz avcumuzun içine düşecek.
öldünüz lan siz. Lan çabuk çiftliği bırakın hemen buraya gelin. Hepsi burada. Birkaç kişi bırakın desteğe gelin lan. Hemen.
Beyler Yavuz abi çağırıyor. Siz üçünüz Emre burada kalın, diğerleri benimle gelsin. Yusuf! Eğil! Burası tamam.
Dayanın çocuklar. Az kaldı, yarısını indirdik.
Arkadan arkadan.
Devran! Arkadan dolaşalım. Cemo gitme!
Yavuz benim!
Devran! Arkanda! Cemo! Oğlum ablana bir söz verdim lan. Sözümü çiğnetme. Olduğun yerde kal.
Tamam. Lan kaçmayın! Kaçmayın şerefsizler! Kansızlar!
Ulan bu herif harbiden tam namussuz. Arkada adam bırakmak nedir?
Korkusu işte bacanak. Böyle kaçırır adamı. Aferin lan size. Sizin gibi kardeşlerim varken benim sırtım yere gelmez. Sağ olun.
Bitti mi? Bu kadar mıydı yani?